O gece, o gece, o gece, o gece, o gece, o gece, o gece. Vay ocağın yıkılsın. 15 dakika dinledim hele o gece. Ben de dedim ki ya acaba hani insan bir beste yaparken o geceyi anlatırken acaba o gece ne oldu? Ben de devamını bekliyorum. Meğer o gece hiçbir şey olmuyor. O geceyi besteleyip ben de dedim hey ya Rabbi bu adama bir akıl vereydin. Bari sabahı bestelemeyeydi. Ya sabahı besteleseydi. O yüzden bizim türkülerimiz görüyorsunuz. Türkülerimizle ağlamak mümkün, oynamak mümkün, neşelenmek, koçaklanmak, yiğitlenmek mümkün. Mikrofon da dayanmadı.